Herkese merhaba arkadaşlar. otuz Mart Salı Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de altı tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar ki Kocaeli'nin altılısı da birinci koşuyla beraber saat altı buçukta arkadaşlar başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli programı gün akşam koşacak ki gündüz programında Adana var. Ben yine Adana ile ilgili yorumlarımı da e, yine bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan yapabilirler. Yani gündüz programında Adana, akşam ise arkadaşlar Kocaeli koşacak. Kocaeli'nin de altılısı birinci koşuyla beraber saat altı buçukta başlamış olacak. Maiden bir koşu var. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre mesafe kumda koşacağı bu koşuda ben özellikle hem mesafeye uyum sağlayacağını hem de son yarışlarındaki performansıyla ben de daha önemli bir konumda bulunan bir numaralı Valor'dan bahsedeceğim ki Alican İnci idaresinde start alacak olan Safkan'ın gösterdiği performans bu grup için yeterli gibi gözüküyor arkadaşlar ki dediğim gibi bölgenin yetenekli aprantilerinden Alican İnci ile beraber start alacak olan bu Safkan'dan ben iyi bir koşu çıkarmasını ve gün ilk ayağını arkadaşlar kazanmasını bekliyorum. Rakibhanesinde burada tabii iki numaralı Alperen Bey'den bahsetmek lazım. Yine istikrarlı bir Safkan ki bir Dufong temsilcisi olan Safkan'da yine Mahmut Turan'la iyi koşacaktır ve son olarak da yine dört numaralı iki benli Ayhan Kurşun'un idaresinde olacak bu safkanda yine tatminkar yarışları özellikle son üçüncülüğüyle dikkat çeken safkandan bugün için güzel bir koşu gelebilir günün bu ayağı için arkadaşlar. Günün ilk ayağında ben özellikle bir numaralı Valor'dan çok iyi bir koşu bekliyorum. Hatta dediğim gibi kazanmasını bekliyorum ama rakip hanesinde arkadaşlar iki ve dört numaralı safkanlar değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beş bir koşu var ki dört ve yukarı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe kumda izleyeceğimiz sekiz tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak ki günün zaten en zevkli ve en çekişmeli geçmeye aday koşularından biri arkadaşlar ki sekiz safkanın hangisi kazansa bizim için çok da şaşırtıcı olmaz. Hepsi formda, hepsi son yarışlarında etkin işler yapıyorlar. Yani bu grup arkadaşlar biraz dengeli ve zor gibi gözüküyor. Bütçemiz dahilinde muhakkak en fazla safkana şans vereceğimiz ayaklardan biri olsun arkadaşlar günün ikinci ayağı. Ben burada tabii özellikle yedi numaralı Spartaküs'ten iyi bir koşu bekliyorum. Safkan'ın bir arası vardı. Ara dönüşü döndü. Yavaş yavaş da kendini buldu. Gerçek gücüne yavaş yavaş ulaştığına inanıyorum. Bugün için Özcan Yıldırım idaresinde start alacak olan Safkan'ın da kilosu da oldukça müsait gözüküyor. Ben bu grupta yedi numaralı Spartaküs'ten özellikle iyi bir koşu bekliyorum ki kazanması bende normal sonuç olacaktır ama dediğim gibi çok formda rakipleri var yine. iki numaralı Beyond Redemption arkadaşlar yine Ayhan Kurşun idaresinde son iki yarışını kazanarak gelmiş bir safkan. Ali Ço zaten her yarışı iyi gibi gözüken safkan Gökhan'la beraber start alıyor.
Yine dört numara The Last Line Tolga Yıldız İdaresi'nde yine son startını kazanan Safkan'dan yine bu grupta etkin bir koşu gelecektir. Yani e, performansı çok iyi durumda olan formda safkanların bir araya geldiği bir grupta ben özellikle yedi numaralı Spartaküs muhakkak kuponlarda olsun diyorum. Daha sonrasında bütçemiz dahilinde varsa tuttuğunuz safkanlar gün ikinci ay için arkadaşlar değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on dörtte dişilere has olacak bir koşuda dört ve yukarı İngilizleri bin dokuz yüz metre mesafe kumda izleyeceğimiz bu koşu için arkadaşlar dokuz tane safkan bir araya gelecek ki ben bu grupta arkadaşlar bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım ki bu da üç numaralı Engels Share olacak ki bir Placentable Perfect temsilcisi olan safkan üzerindeki aprantisi Görkem e, Özçelik idaresinde birçok kez yarışlara katıldı. Hepsini tatminkar etkili yarışlar çıkardı safkan. Özellikle en iyi koştuğu mesafe olan bu mesafede bulduğu bu grubu değerlendirilmesini beklediğim safkandan günün arkadaşlar üçüncü ayağında bu safkanın bu grubu apranti idaresinde kolay geçmesini bekliyorum. Dediğim gibi en iyi koştuğu mesafede start alacak olan safkandan etkin bir koşu koşmasını ve günün üçüncü ayağında arkadaşlar üç numaralı safkanın Görkem Özçelik idaresinde bu grubu kolay geçmesini bekliyorum. Kuponlarımızda rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar açık üçte bir koşu var ki dört yaşlı Arapları izleyeceğiz. bin yedi yüz metre mesafe kumda start alacak altı tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar günün bayağı. Burada tabii çok önemli bir safkan var ki bu da altı numaralı Pıtır. Son iki yarışında özellikle çok etkin işler yapıyor. E, önemli gruplarda, önemli grup yarışlarında boy gösteren bir safkandan bahsediyoruz ki yarın da zaten bu grubu geçmesi normal sonuçtur. Normalde altı numaralı Pıtır zaten yüksek bir A G F oranı alacaktır ama ben yine de son yarışlarıyla performansının gerçek gücüne yavaş yavaş yaklaştığını düşündüm. iki numaralı Derviş Bey'i Özcan Yıldırım idaresinde sürpriz hanesinde kuponumda bulundurmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani burada değerlendirilebilecek safkanlar var gibi gözüküyor ama tabii altı numaralı Pıtır'ın son yarışlarını gösterdiği performans bu gruptan biraz fazla gözüküyor. O yüzden kazanması normaldir ama ben rakip hanesinde dediğim gibi iki numaralı Derviş Bey'i muhakkak eklemeye çalışacağım arkadaşlar günün bayağında. Günün beşinci ayına geldiğimizde ise şartlı dört bir koşu var. Dişilere has olacak bir koşu. dört ve yukarı Araplara iki bin metre mesafe kumda bir araya getirecek ki on tane safkanın start alacağı bir koşuyu izleyeceğiz arkadaşlar günün bayağı için. Ben burada yine özellikle bir numaralı Esti Geçti'den iyi bir koşu bekliyorum ki Doğukan Sav idaresinde start alacak olan safkan her ne kadar gruptan biraz daha ağır kilolu gibi gözükse de bugün için ben iyi bir grup yakaladığını, bu grubu değerlendirmesini bekliyorum ki son dördüncü de safkanın zaten oldukça yakın ara güzel bir dördüncülüktü. Bugün için bu müsait bulduğu bu grubu değerlendirmesini bekledim safkandan. Kesinlikle çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Günün beşinci ayında arkadaşlar bir numaralı Esti Geçti'den iyi bir koşu gelecektir. Rakibhanesinde ise Maiden yarışından sonraki yarışında da etkin bir yarış sergileyen sekiz numaralı Zeynepçik. Yine Onur Gökçe idaresinde iyi koşacağını beklediğim, iyi koşmasını beklediğim bir diğer safkan ve son olarak da yine on numaralı Lolan Güzeli. Bu tarz gruplarda arkadaşlar her zaman söz sahibi olabilecek yetenekli olan safkanı yine ben kuponumda muhakkak bulundurmaya çalışacağım arkadaşlar günün beşinci ayağı için. Günün beşinci ayağında özellikle bir rakip hanesinde ise sekiz ve on numaralı safkanların ben kuponlarda şans verilmesini, hatta varsa yine takip ettiğiniz safkanlar arkadaşlar günün bu ayağı için eklenebilir de gözüküyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı üç bir koşu var ki dişlere has olacak bu koşu. üç yaşlı İngilizleri bin yedi yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek ki on üç tane safkanın start alacağı bir koşuyu izleyeceğiz arkadaşlar günün son ayağında. E ben burada tabii özellikle bir numara Angel of Honor arkadaşlar önemli bir safkan, etkili bir pedigrisi var safkanın. Halen istediği koşuları yapamayan da bir safkan aslında, beklentinin daha üst gruplarda olduğu bir safkandı ama ne yazık ki yakın ara yarışlar geçirerek istediği performansı ya da istediği birinciliklere ulaşamadığı bir şekilde safkan bugün için çok da müsait bir grup yakalamış. Üzerinde de yetenekli jokey Mustafa Çiçek idaresinde start alacak olan safkan için her şey lehine gözüküyor. Kazanması normal sonuçtur arkadaşlar bugün için bu grupta. Rakip hanesinde ise beş numaralı Celal'im yine ekürüsü de olan Safkan Gökhan Kocakaya idaresinde iyi koşacaktır ve son olarak da sekiz numaralı My Apple of A arkadaşlar ki bir natif kan temsilcisi olan Safkan yetenekli aprentisi Caner Tepe idaresinde bence yine kuponlarda muhakkak şans verilmesi gereken bir diğer safkan olması doğru olacaktır arkadaşlar günün son ayağı için. Günün son ayağında özellikle bir numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde ise beş ve sekiz numaralı safkanlardan etkin güzel koşular gelecektir arkadaşlar günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Kocaeli programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.